Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Y K S Tercihlerim programındayız.
Ben Rümeysa UĞURDOĞAN, Acıbadem Üniversitesi İngilizce Hemşirelik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Genel olarak atılgan bir insanım. Yeni ortamlara girmeyi, yeni şeyler denemeyi, yeni insanlarla tanışmayı severim. yirmi dört saat nöbete kalabiliyoruz. Ya da sabah sekiz akşam altı çalışacaksak bir sonraki gün hani dinlenip gerçekten yeni güne yine hazır olmamız gerekiyor. Mesela hafta sonu tatilimiz olmayabilir ya da sene içinde herkes gibi işte üç ay ya da iki ay ya da bir ay bile tatilimiz hani zor olabilir. Bence hemşirenin işini sevmesiyle çok alakalı bir şey.
Hmm.
Ee, aynı zamanda tabii ki profesyonellik de işin içine girer bu konuda. Yine aynı e, hasta aslında bizim çalıştığımızı bilmiyor, kendine aynı özveriyi bekliyor. Bu yüzden bunu korumamız gerekiyor, sürdürmemiz gerekiyor. Bunları söyleyebilirim. E, bunu bilerek gelmeliler. E, çok sabırlı olmalılar e, ve çalışma saatlerini hani bilerek yine tercih etmeliler. Ama bunun yanında gerçekten e, çok güzel yanları da var tabii ki. Ama direkt hani üniversitemiz bünyesinde olan hastanelerle de anlaşma yapıp onlara da başlayabiliriz.
Hmm.
E, aynı zamanda akademiye de yönelebiliriz. Yani tabii ki akademi içinde belli bir pratik yapmamız gerekiyor hastanede. Onun sonucunda akademi kısmına da yönelebiliyoruz. Bildiğim kadarıyla hani isteklerimizi yine yazabiliyoruz ama daha çok hani birazcık daha nereye gelirse, denk gelirse e, yine çalışma şekli o şekilde olabiliyor.
Beş, dört, üç, iki, bir, yayın.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Y K S Tercihlerim programındayız ve bugün çok değerli bir arkadaşımızı ağırlıyoruz. Hemşirelik bölümü öğrencisi Sayın Rümeysa UĞURDOĞAN bizlerle birlikte. Rümeysa ile biz ne konuşacağız? Aslında bu bölümü seçenlerin neyle karşılaşacağını, hemşirelikte hangi işler yapılıyor, neler yapılıyor, üniversitede nelerle karşılaşacaklar, sınavlar nasıl, dersler nasıl, sonra K P S S'den nasıl atanıyorlar, neler yapıyorlar, pek çok şey konuşacağız. Ama öncelikle kendisine bir hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldin Rümeysa.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin buraya.
Teşekkür ederim.
Şimdi çok önemli bir meslek.
Evet.
Hemşirelik. Giriş yapacağız tabii. Pek çok şey konuşacağız ama biraz kendinden bahseder misin bize?
Ben Rümeysa UĞURDOĞAN. Acıbadem Üniversitesi İngilizce Hemşirelik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Genel olarak atılgan bir insanım. Yeni ortamlara girmeyi, yeni şeyler denemeyi, yeni insanlarla tanışmayı severim. Bugün de buradayım, <laughs> evet.
Burada olmam, evet. <laughs> Zaten bunun kanıtı diyorsun. Çok güzel.
Evet.
İngilizce bölümünüz de var aynı zamanda.
Evet.
Bu yeni mi? Yoksa daha önceden de var mıydı?
Ee, daha önceden de vardır muhtemelen ama şu an daha popüler olmaya başladı İngilizce bölümler.
Hmm. Popüler. Şimdi İngilizce bölümünde okumanın hemşirelik bölümünde nasıl bir artısı var?
Şimdi şöyle ki özellikle son yıllarda ülkemize çok fazla yabancı hasta geliyor. Hepimizin bildiği gibi ve İngilizce bilen hemşireye ihtiyaç da artıyor dolayısıyla. Şu anda da hani bizim bunu İngilizce olarak okumamızın hem mezun olduktan sonra şu anda da öğrencilik hayatımızda işte akademik makaleler olsun, güncel yazılar olsun bunları takip etme amacıyla hani bize fayda sağladığını söyleyebilirim.
Hmm. Aynı zamanda iş başvurusu yaparken de değil mi?
Tabii ki evet.
International olan hastanelerde çalışma fırsatınız da olmuş olacak.
Evet, aynen öyle.
Bu da çok güzel bir şey değil mi?
Evet, kesinlikle. Şu anda bile faydasını görüyoruz bunun. Umarım mezun olduktan sonra da bunu devam ettireceğiz.
Peki İngilizce bölümünü yazan bir arkadaşımız hemşirelik bölümünde hiç İngilizce bilmiyor.
Evet. Şimdi aslında beni tarif ediyor olabilirsiniz.
Aa.
Ben en, en başta başlarken gerçekten hiç İngilizcem çok iyi değildi. Hazırlık okudum en başta.
Hmm.
Dolayısıyla beş yıl oluyor bölümümüz. Ee, hazırlık bölümünde hocalarımızla, kendi çabalarımızla İngilizcemizi bayağı bir geliştirdik.
Çok güzel. Demek ki bir hazırlık bölümü bekliyor arkadaşları.
Evet. Yani hazırlığı atlayabilirler tabii ki, iyi İngilizcesi olan insanlar atlayabilirler.
Tabii. Tamam. Ama onca sınav maratonundan sonra şöyle bir sene iyi gelmiştir, <laughs> değil mi?
Evet. Birazcık yoğundu yine, çok da rahat değildi açıkçası ama yine de güzeldi.
Hmm. Peki hiç sizin bölümünüzde şunu rastlıyor musun okurken çalışanlara?
Var. Arkadaşlarım yapıyor bazıları ama zor bir şey. Çünkü hemşirelik bölümü yani yoğun eğitim programı olan bir bölüm olduğu için ikisini yürütmek zor olabilir.
Şimdi ikinci sınıftasın.
Evet.
Teorik kısmı başladı mı yoksa hep pratik kısmı başladı mı yoksa hep böyle teorikte devam ediyor musunuz?
Biz ilk günden bu yana hep teoriyi alıp sonrasında laboratuvarlarda bunu uygulamalı eğitimle pekiştiriyoruz.
Hmm.
Bu şekilde devam ediyor. Şu anda da stajlarımızda haftada bir gün staj yaparak bunu yine sürdürmekteyiz.
Bu iğne vurulmasından başlayarak değil mi? Böyle nasıl yapılır iğne? Oradan başlayarak belki de en temelinden sonra karmaşık hale devam ediyor.
Evet, yani şöyle mesela ilk bakışta dışarıdan hani hemşire sadece iğne yapar, serum takar gibi geliyor ama içine girdiğimizde asla öyle değil. Bütün hastanın bakımından biz sorumluyuz ve ilk günden başlayarak bunun eğitimini alıyoruz. Hani sadece iğne takmak, iğne vurmak işte ya da serum takmak değil aslında.
Değil tabii ki. Çünkü doktor tedavi yaptıktan sonra kime emanet ediyor hastayı?
Hemşireye.
Hemşireye.
Evet.
Ve artık o hasta o hemşirenin olmuş oluyor. Bütün sorumluluğu, ölçümleri, değerleri, dakikasında değişimi yapması, ne yapacağını bilmesi, ilaçların takibi ne kadar aslında kritik bir durum değil mi?
Evet. Aynen öyle. Kesinlikle. Yani aslında hastanın ailesi hastanede biz oluyoruz. Tamamen hemşire hani bu süreci yönetiyor ve bütün her şey hemşirenin üzerinde oluyor.
Bir de ameliyatlara giriyorsunuz.
Evet, ameliyathane kısmı da ayrı. Hemşirelik bölümü tabii farklı farklı alanlara ayrılıyor. Hastanenin içinde her bir hemşirenin yoğunluklu olarak yaptığı iş farklılaşabiliyor. Ameliyathaneye de mesela bu dönem gireceğiz. Evet.
Gerçekten mi?
Ben de daha henüz tatmadım ameliyathane.
Bir heyecan var mı böyle?
Evet, tabii ki.
Çünkü çok farklı bir yer.
Evet.
Orada hata yapma lüksü yok. Oradaki hemşireler nasıllar değil mi? Hiç böyle bakıyor musun daha önce ameliyathane hemşiresi diye ayrılır mı sizde?
Evet. Evet, hem hemşirelikler ayrılıyor. Aynı zamanda işte orada sterilliği korumamız falan çok fazla önem taşıyor.
Ve doktorla çok iyi bir iletişiminizin olması lazım ki ne istediğini bilsin.
Evet.
Bazı hastalıkların ameliyatına bazı hemşireler girer o zaman değil mi? Her şeyi çok iyi bilmesi lazım.
Yani evet, yoğunlaştığı alanlar oluyor tabii ki.
İkiletmemesi. Şimdi okul devam ederken arkadaşlarınla konuşuyor musunuz? Yani biz ileride hani kendimizi nerede görüyoruz diye böyle bir şey konuşuyor musunuz? Ne olacak ileride, okul bitiyor dört sene sonra artık, yani senin beşinci sene sonrasında ne bekliyor sizi?
Evet.
K P S S mi bekliyor? Nasıl olacak?
Yani şöyle, K P S S'ye de girebiliriz tabii ki ama direkt hani üniversitemiz bünyesinde olan hastanelerle de anlaşma yapıp onlara da başlayabiliriz.
Hmm.
E, aynı zamanda akademiye de yönelebiliriz. Yani tabii ki akademi içinde belli bir pratik yapmamız gerekiyor hastanede. Onun sonucunda akademi kısmına da yönelebiliyoruz.
Var mı sende öyle bir duygu akademi kısmında hoca olmakla ilgili?
Yani olabilir gözüyle bakıyorum ama henüz hani tüm derslerimi almadığım için, tüm alanlara girmediğim için tam olarak şekillendirmedim açıkçası.
Hmm.
Netleştirmedim diyebilirim.
Peki şöyle baktığın zaman arkadaşların çok farklı kişilikler bölümü kazanmış gelmiş mesela değil mi?
Evet.
Ama hemşirelikte de mesela hocaların size şunu diyor mu? Bakın bir hemşire şöyle psikolojide olması lazım, şöyle olması lazım, bu duygularının daha çok ön planda olması lazım gibi. Sence bir iyi bir hemşirenin hangi özelliklerinin daha çok önemli olduğunu düşünüyorsun?
Öncelikle bence çok sabır gerektiren bir iş. Çünkü bütün süreci yönetmemiz gerekiyor. Aynı zamanda hani her hasta birbiriyle aynı değil. Her insan nasıl farklıysa hastalar da aynı şekilde farklı. Ve herkese sabırlı, anlayışlı bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Bazen çok uzun saatler çalışıyoruz ve bunun sonucunda yine aynı hasta aslında bizim çalıştığımızı bilmiyor. Kendine aynı özveriyi bekliyor. Bu yüzden bunu korumamız gerekiyor, sürdürmemiz gerekiyor. Bunları söyleyebilirim.
Evet, bir iyi olmaya alıştıktan sonra artık hep öyle bekleniyor ama biz de insanız diyorsun, değil mi?
Yani bazen.
Yorgunluktan belki biraz yüzümüz düşmüş olabilir ama biraz önce söyledin ya, onların ailesi biz oluyoruz. Buna çok katılıyorum. Çünkü aileleri belli zamanlarda gelip gidiyor.
Evet.
Bazen refakatçileri değişiyor falan ama sizi hep görüyorlar.
Evet.
Bir de galiba onlarda şöyle psikoloji oluyor. Hani doktor işlemi yapıp gittikten sonra, sizi bıraktıktan sonra ya şimdi hemşirenin gözüne bakmak diye bir şey vardır ya. Acaba biz nasılız ona göre, iyileşecek miyiz, nasıl gidiyor falan diye.
Evet.
Şimdi bölümler hani farklı tabii. Şimdi daha henüz orada değilsiniz ama şurada şeyin önemli olduğunu düşünüyorum. Hasta sizin davranışınızdan kendisinin durumunu ölçebilir. İyi miyim, nasılım, hani nasıl gidiyor falan. Çünkü kime soracak ki? Doktora çok soramıyor, zaten çok az görüyor ama hemşireyi arada sırada tutup da ya Rümeysa hemşire nasıl, işte her şey yolunda mı falan diye böyle sorarlar diye düşünüyorum.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Soruyorlar. Bu konuda da aslında bizim profesyonelliği korumamız gerekiyor.
Hmm.
Bununla ilgili tabii ki dersler alıyoruz. İşte ne yapmamız gerekiyor? Hasta bazen hani kötü durumda bile olsa bizim onu motive etmemiz gerekir. Ve bu durumda buna göre tabii ki eğitiliyoruz diyebilirim.
Rümeysa, bir de şu çok önemlidir diye düşünüyorum. Sen nasıl bakıyorsun buna? Hani bir insan hastaysa iyileşmek isterse iyileşir. Hani hayata bağlı olmak diye bir şey vardır ya.
Evet. Evet, kesinlikle.
Yani o da onu nasıl sağlayacak o duygusunu? Etrafındaki işte bu işle uğraşan sizler, ya siz biz neler gördük, siz bu işi atlatırsınız, işi çok iyi gidiyor, her şey değerleriniz, ölçümleriniz çok iyi dedikçe aslında öyle olmasa bile bunun da pozitif bir etkisi olacağına inanır mısın sen de?
Yani aslında hani hastadan gerçekleri saklamak değil tabii ki amaç ama pozitif duyguyu aşılamak gerçekten ben hani buna inanıyorum.
Yo.
Psikolojimiz bizim sağlığımız üzerinde çok fazla etkili ve iyileştirme süresini de kısalttığını düşünüyorum.
Peki Rümeysa, arkadaşlarımızdan bu bölümü yazacak olanlar için onları bekleyen zorluklar sence neler?
Katılıyorum.
Artık böyle sen ikinci sınıf oldun ya, yavaş yavaş böyle hani ne olduğunu kavramaya başladın diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet.
Nelerdir bu zorluklar?
Yani öncelikle gelecek arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Asla kolay bir bölüm değil bu.
Hı.
Bunu bilerek gelmeliler. Çok sabırlı olmalılar ve çalışma saatlerini hani bilerek yine tercih etmeliler. Ama bunun yanında gerçekten çok güzel yanları da var tabii ki. Hani bu zorlukları,
Onu soracağım. Peki şu zorluklardan biraz bahsedelim. Çalışma saatleri dedin ya, herkes gibi değil mi?
evet. Yani şöyle, tabii ki bizim tercihlerimize göre, işte kliniğimize göre değişiyor saatlerimiz ama işte nöbete kalması vardır mesela bu mesleğin.
Hmm.
İşte yirmi dört saat nöbete kalabiliyoruz ya da sabah sekiz akşam altı çalışacaksak bir sonraki gün hani dinlenip gerçekten yeni güne yine hazır olmamız gerekiyor. Mesela hafta sonu tatilimiz olmayabilir ya da sene içinde herkes gibi işte üç ay ya da iki ay ya da bir ay bile tatilimiz hani zor olabilir. Bu şekilde çalışma saatleri değişen bir meslek.
Ha.
Hani spesifik bir zamanı olan bir meslek değil.
Kazanç çok güzel ama bir özel hastanede çalışma durumu olursa diyorsunuz öyle çok uzun tatiller falan çok kolay olmayabilir.
Evet, yani.
Peki, şimdi hemşirelik bölümünde okuyan insanlar daha çok böyle analitik mi dersler, yoksa hani böyle uygulaması daha mı fazla artmaya başlıyor? Hani siz böyle tıp gibi bilimsel dersleri de görüyorsunuz, her şeyi görüyorsunuz.
Evet.
Biraz bahseder misiniz? Hangi dersler var?
Şimdi ilk yılda biz mesela anatomi, fizyoloji gibi dersleri alıyoruz ki temel insan vücuduna hakim olmamız gerekiyor. Sonuç olarak biz sağlık çalışanıyız ve insanın her şeyini bilmemiz lazım aslında. E, bu nedenle gerçekten hani tıp derslerinde bazı noktalarda alıyoruz. Onun dışında da yine hemşireliğin spesifik olarak aldığımız dersleri oluyor. Bu şekilde derslerimiz var.
Peki ambulans hemşiresi diye bir tanım var, o başka. Acil hemşiresi diye bir tanım var, o da başka.
Evet.
Bir de bölüm hemşiresi var. Bunların ayrımı nedir? Nerede yapıyorsunuz bu ayrımı ya da siz hangisinde bir ayrım tercih edebiliyorsunuz?
Şimdi öğrencilik hayatımızda zaten o şekilde hani alanlara ayrılmıyoruz ama derslerimizin kapsamında farklı stajlara gidebiliyoruz. Mesela bu dönem cerrahi hemşireliği alıyoruz biz. Bunun kapsamında ameliyathaneye gideceğiz cerrahi ile ilgili olduğu için. Mezun olduktan sonra da bildiğim kadarıyla hani isteklerimizi yine yazabiliyoruz ama daha çok hani birazcık daha nereye gelirse, denk gelirse yine çalışma şekli o şekilde olabiliyor.
Neden hemşirelik Rümeysa? Ne oldu mesela, sen hani şu sus işareti yapan hemşireyi biliyorsun değil mi?
Evet.
Bütün hastanelerde olur. Hani böyle hayatında birisi mi hemşireydi çok beğeniyordun ya da seni mi çok uygun görüyordu ailen, çevren? Nasıl oldu?
Şimdi şöyle, ben kendimi bildim bileli sağlık sektöründe olmak istiyordum. En başında hani beni ne buna çekiyordu bilmiyordum aslında. Seçtikten sonra ve hani o süreçte daha böyle en başta da dediğim gibi farklı ortamlara girmeyi çok seviyorum. Ve hani farklı sosyal yardım kuruluşlarında falan görev aldım. O tarz etkinliklere gittim. Bunun sonucunda hani şeyi hissettim. Yardım etme duygusu bana çok iyi geliyor ve gerçekten çok mutlu ediyor beni. Bunun sonunda aslında şuna vardım. Biraz seçtikten sonra bu duygumu fark etmiş oldum ama bu duygu beni bu mesleğe çekmiş.
Yardım etme duygusu.
Evet.
Zaten biraz hani şeyden de bahsetmeye başladım. Bu işin keyifli yanlarından sana göre değil mi?
Evet. Evet.
En önemlisi galiba o. İnsanlara yardım etme duygusu değil mi?
Evet. İnsanlara iyi gelme, onların acılarını giderme, bir nebze de olsa hafifletme, psikolojik olarak, tıbbi olarak hani ikisini aynı anda verebilme güzel bir şey benim için.
Değişik bir soru soracağım şimdi sana.
Evet.
Hani aşçılar biliyorsun bir yemek yaparlar ama her aşçının yaptığı yemek aynı yemek olsa dahi farklı lezzet olur ya.
Hı hı.
Şimdi hemşirelerden bazıları serum takar. Yani hepsi takar. Bazıları değil de hepsi takar.
Evet.
Ama bazılarının taktığı serum böyle belli olur. Ya işte şu hemşire takmış bunu kesin dersin ya hani o neyle alakalı sence? Böyle karşıdan bakınca bilinir. O derecedir yani. Hani bazılarının eli mi yatkındır, bazıları çok mu Böyle ustaca bir şey öğrenmiştir. Bu işte ustalık tiyoları diye bir şey mi vardır?
Evet.
Böyle hemşire, başhemşirelerle görüşüyor musunuz? Hani böyle birisi bir çömlek yapar usta, çırağı da yapar aynı çömleği ama usta gibi <laughs> olmaz yani.
Evet. Olmaz. Evet.
Bu neyle alakalı?
Aslında bizim hani şu an stajyerlik dönemimizde bunu yaşıyoruz. Hemşirelerimiz bir şeyi çok çabuk yaparken, mesela bir on saniye içinde yaparken biz onu belki de bir dakikada yapıyoruz. Çünkü bu aslında bizim ustalaşma aşaması dediğimiz öğrencilik de zaten bunun için var. Diğer dediğiniz şeye gelecek olursam da bence hemşirenin işini sevmesiyle çok alakalı bir şey.
Hmm.
Aynı zamanda tabii ki profesyonellik de işin içine girer bu konuda.
Bir hemşire olarak başarı sence ne demek? Yani hani artık işini yapıyorsun zaten, severek yapıyorsun ama başarı bazen böyle herkese göre değişen bir kavramdır ya. Sence ne demek?
Başarıyı ben aslında spesifik bir şey olarak tanımlamıyorum ama benim için gittiğim yol, bir hedefe ulaşmak değil de hedefe ulaşılan yol aslında.
Hmm.
Gittiğim o yolda mutlu olmak ve hani yaptığım her şeyde aslında ben elimden geleni yaptım diyebilmem benim için bir başarı. Mesela bunu üniversite sınavı sürecine örnek verebilirim. Ben iki defa sınava girdim. İkincisinde gerçekten hani elimden geleni yapmıştım. Her şeyi yapmıştım. Ve hani sınavdan önce de bir fotoğraf çekmişim. Demişim ki hani sen kendi elinden gelen her şeyi yaptın. Bundan sonrası senin için hayırlı olan yol. Hemşireliği seçmeden önce aslında hemşirelik benim aklımda yoktu. Ve bunun sonucunda, bu yolun sonucunda bunu seçtim ve şu anda da mutluyum. Bunu söyleyebilirim. Yani başarı benim için bu şekilde tarif edilebilir.
Rümeysa, nelerden mutlu olursun hayatta?
Nelerden mutlu olurum?
Bu da enteresan bir soru bak, değil mi yani?
Evet. Yani şöyle, ailemin, arkadaşlarımın, sevdiklerimin sağlıklı olması, yanımda olması tabii ki en büyük mutluluk kaynağım. Sonrasında da benim kendi hedeflediğim şeylere işte en yakın şekilde ulaşmam beni mutlu eder genel olarak.
Kendini ileride nerede görüyorsun? Bu böyle hani genelde sorulur ya, insan kaynakları bir işe başvururken beş sene sonra kendinizi nerede görüyorsunuz gibi.
Evet. <laughs> Evet.
Ya ben sana öyle bir şey sormuyorum. Artık senin gidiş yolun belli, hemşire olacaksın ama hani böyle bazen bir fotoğraf görürsün, bir videoyu açarsın, hemşireleri görürsün.
Evet.
Acaba dersin ben orada mı olacağım ya da şöyle mi olacağım falan, böyle bazen düşünüyor musun? Nerede olarak görüyorsun kendini?
Yani bunu bu aralar hatta daha sık düşünüyoruz. Çünkü artık hemşireliği gerçekten öğrenmeye iyice hani adapte olduğumuz bir dönemdeyiz. Hani bunun sonucunda acaba hangi bölümde mutlu olurum? Nerede daha iyi iş çıkartabilirim diye düşünüyorum ama e, henüz tam olarak hani kendimi bir yere konumlandırmadım açıkçası. Dediğim gibi belki akademi yönüne yönelebilirim. O şekilde.
Hiç belli değil.
Evet, tam olarak belli değil benim için.
Yine de sizin işinizi bir istediğiniz şehirde yapma şansınız şöyle ki var. K P S S'de işte yaptığınız tercihlerle İstanbul'da ya da İstanbul dışında herhangi bir yerde.
Evet.
Böyle bir şey de var. Hiç aklına geliyor mu? Bir kıyı kasabasında da olabilirsin, bir köyde de seçim yapmış olabilirsin. Ne bileyim mesela Muğla'nın Dalaman'ında bir hastanede çalışıyor olabilirsin veya Antalya'da veya başka bir yerde. Hani mevsimsel, şehirsel böyle bir tercih de yapabilirsin. Hiç böyle aklına geliyor mu yoksa İstanbul'dan vazgeçmem mi diyorsun?
İstanbul'un bu yoğun oluşu beni bu aralar birazcık yoruyor açıkçası ve bunu düşünüyorum. Hani farklı bir yerde olsam en azından hem birazcık daha samimi bir ortam oluyor. Çünkü oradaki insanlar daha fazla sana ihtiyaç duyuyorlar. Burada çok fazla seçenek olduğu için illaki burada da aynı görevleri yerine getiriyoruz ama orada daha böyle bir aile ortamı olduğundan dolayı olabilir gözüyle bakıyorum. Bir de dünyada da farklı şekilde işte farklı ülkelerde sağlık, temel sağlık ihtiyaçlarına erişemeyen insanlara da belki bir gün hani yardım etmek amacıyla oralara da gitmek isterim.
Sosyal medyayla aran nasıl?
Sosyal medyayı kullanmayı seviyorum. Instagram'da bir hesabım var ufak. Orada bazen içerikler üretiyorum. Onun dışında bir altı ay önce YouTube platformuna adım attık arkadaşlarımla.
Oo, çok güzel, harika.
Evet. Bölüm tanıtımları gibi böyle videolarımız var.
Abone olmak isteyenlere söyleyelim mi ismini?
Evet, Blog the Nursing. Beklerim hepinizi.
Blog the Nursing.
Evet.
Çok güzel ya. Neler paylaşıyorsun orada?
Şimdi oraya aslında daha yeni adım attığım bir şey olduğu için hani böyle yeni yeni arkadaşlarımın da beni desteklemesiyle çok teşekkür ediyorum onlara da buradan. Onlarla birlikte farklı bölümler, işte bölümlerde neler yapılır. Hani bugün burada yaptığımızı aslında orada ben diğer arkadaşlarımla öğrenci gözünden birazcık daha paylaşıyorum. Onun dışında yine sosyal hayatımı da birazcık daha oraya böyle yönlendirmeye çalışıyorum.
Hı hı. Biz çok seviyoruz böyle meslek sahiplerinin YouTube'da ya da Instagram'da işte paylaşımlar yapması kendi meslekleriyle ilgili.
Evet.
Ne kadar güzel geliyor.
Hı hı.
Bakın işte diyorsunuz ki orada şunu şöyle yapıyorsunuz ama bu yanlış, buna dikkat edin, böyle yapın gibi. Bir hemşirenin bunları söylemesi çok güzel bir şey değil mi?
Evet.
Doğru bilinen yanlışlar olabilir. Hani size oradan yazarlar, ay Rümeysa Hanım bu böyle biliyorduk ama öyle değil miymiş? Ne bileyim çocuğun beslenmesinden tutun da her şey olabilir.
Evet, o hesaplar da yine bizim için faydalı oluyor.
Değil mi?
Çünkü bazen de şey oluyor, hani öğrencilik hayatında biz taze bilgiyi aldığımız için hani belki ilerleyen zamanlardaki diğer bilgileri işte daha taze şekilde vermiş olabiliyoruz. Daha doğru, güncel olabiliyor. Çünkü zaten sürekli güncellenen bir kaynak tıp bilimi.
Hı. Güncel. Değil mi?
Evet.
Tıp bilimi hep öyle değil mi?
Evet.
O yüzden bir zaman içerisinde çok kullanılan bir bilgi artık işe yaramaz bir bilgi haline gelebiliyor.
Evet.
Çok güzel bir şey bu devam edersen sosyal medyada bence. Yani paylaşımlar yaptıkça, yıllar geçtikçe orası böyle hesap daha çok böyle abone sayısı artar değil mi?
Evet.
Ne kadar güzel olur.
Bir de anıları biriktirmek açısından çok güzel oluyor.
Evet ya.
Hani bazen bakıyorum zaman çok çabuk geçiyor çünkü.
Çok çabuk geçiyor.
Bugün de hani buraya gelmek benim için aslında birazcık zordu. Hani böyle bir acaba yapabilir miyim?
Neden?
Olur mu? Olmaz mı diye. Ama sonra dedim ki bu anı bir daha yaşamayacağım. Yani bu öğrencilik hayatımda ya da şu anda bir daha olmayacağım ve yap gitsin. Bunu hani hayatımda da uygulamaya çalışıyorum diğer alanlarda da.
Hayatı yakalamakla ilgili bir şey söyledin aslında. Hayat böyle güzel aslında değil mi?
Evet. Evet.
Yoksa her şey sıradan olduktan sonra zaten herkes öyle yapıyor.
Kesinlikle.
İşe gidiyor, geliyor, çalışıyor, kazanıyor, harcıyor, böyle bir yatıyor, uyuyor.
Evet.
Ama bir farklılık olduğu zaman hiç unutulmaz anlar olmuş oluyor. İnsan bunu kendisine bu fırsatı vermeli yani.
Evet.
Program bitti biliyor musun?
Gerçekten.
Ya sen buraya gelmeyi düşünürken, işte nasıl geleceğim derken bir anda geleyim gitsin, niye gelmeyeyim ki, niye yapmayayım ki bunu derken bak nasıl geçti?
Evet. Çok güzel geçti.
Bence de öyle geçti ya.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim sana. Neyi seçersen seç, çok başarılı bir hemşire olacağını hissediyorum ben ya.
Çok teşekkür ederim. Umarım.
Çok güler yüzlü bir kızsın. Yayından önce de diyorduk ya, gülmekten yayını yapamayacağız diye.
Evet. Evet.
Bu bir hemşirede bence olması gereken en büyük özellik. yüzde doksan dokuz diyorum bakın. yüzde doksan dokuz. yüzde bir de bilgisi, tecrübesi.
Evet.
Bir hemşire güler yüzlü olursa ne derler biliyor musun? Çok iyi bir hemşire. Bak bir esnaf güler yüzlü olursa ne derler?
Umarım.
Çok iyi bir esnaf. Bir doktor güler yüzlü, çok iyi bir doktor. Hiç teknik kısmını araştırmazlar. Güler yüzlü ya, çok iyi.
Doğru, evet.
Doğru değil mi?
Haklısınız. Aynen öyle.
Hayat böyle çünkü. İnsanların arayıp da bulamadığı şey bu. Bulduğu zaman işte değer gösterdiği, takdir ettiği şey aslında bu. Güler yüzlü olmak. O da sende var. O yüzden çok başarılı olacaksın.
Teşekkür ediyorum.
İstediğin neresi olursa umarım orası olur. İster akademik kariyer, ister bir kıyı kasabasında çok başarılı bir hemşire. Herkesin hemşire hanım, hemşire hanım işte biz de size bu hediyeyi getirdik hemşire hanım, çok teşekkür ederim.
Umarım.
O da mesela çok güzel bir şeydir.
Evet, çok güzel.
Halkın teveccühüne böyle maruz kalmak böyle çok güzel bir şey. Çok teşekkürler. Kendine çok iyi bak.
Siz de.
Belki başka bir zaman tekrar görüşürüz. YouTube ve Instagram'a devam bu arada.
Umarım. Çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Sevgili izleyiciler, program bitti. Gördüğünüz gibi artık şunu anlayabilmiştir arkadaşlarımız, hemşirelik bölümünü seçecek olanlar. Bir kere çok zor bir bölüm. Hani çalışma saatleri evet yoğun olabiliyor. Bazen çok böyle hani kendinizden ödün vermeniz gerekebiliyor ama çok kutsal bir meslek, son derece değerli bir meslek. Hastaların ailesi oluyorsunuz. Düşünsenize ne kadar değerli. Doktorlar size güveniyor, ameliyatlarda size güveniyor. Ne kadar çok böyle hani iyi olursanız, işini severek yaparsanız da o kadar başarılı olursunuz, o kadar iyi yerlere gelirsiniz. Önü açık, çok böyle her zaman ihtiyaç duyulan bir meslek. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkürler. Mert Özgür yönetmenim çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı öncelikle Rümeysa'nın da dediği gibi neyden mutlu olursun? Herkes sağlıklıysa ailemde çok mutlu olurum dedi. İşte bu çok değerli bir şey. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, çok güzel günler diliyoruz. Hoşça kalın.